Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Böyle güzel bir tekerle videoya başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Şu an illegal mod aktif. Onun dışında hava çok kapalı, aşırı kapalı. Umarım görüntü ve ses kalitesi iyidir. Her videonun başlangıcında dediğim gibi. Ay ay, hava niye böyle? Ankara sen niye böylesin ya? Niye bu kadar soğuksun ya? İki tane içlik giydim. Üstüne paraşüt giydim, rüzgar geçirmez. Sonra vücudumun üşümemesi için de atlet, body, ince kazak, sivit, sonra mont giydim. Eldivende sadece bir tane eldivenim var. Eldiven alamadım daha, motorcu eldiveni. E dediğim gibi arkadaşlar, motor gitmiyor, birazcık açılması lazım. Hani bu baskının falan filan iyice rodajının bitmesi lazım. Ondan sonra motor rahat rahat gitsin. Siz de arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizler de haberdar olabilirsiniz yaptıklarımdan. Bu arada Instagram hesabıma da girip bakabilirsiniz. Her gün oraya da video yüklemeye çalışıyorum. Story atıyorum yaptıklarımı. Oradan da güncellemeleri öğrenebilirsiniz. Ee, size bu lastikte yaşadığım anıyı anlatacağım. Lastiğin yarılmasını, lastik değişimini falan anlatacağım. Arkadaşlar, geçen Ankara'ya gidiyorum işte. Lastik zaten bayağı kötü durumda. Usta değişmesi gerektiğini söyledi. İşte lastik bayağı kötü durumda. Neredeyse dümdüz olmuş durumdaydı. Hani daha sonrasında Ankara'ya gittik. Ee, bu şey tarafında biliyor musunuz bilmiyorum, Etik tarafında arkadaşlar. Lastik cümlede pat pat yaptı öyle, ananı satayım, arka taraf tak tak vurmaya başladı. Dedim ne oluyor, motordan ses geliyor sandım ilk başta. Sonra yanımızda yaklaşan bir tane Scirocco vardı, araba. Scirocco. O geldi söyledi lastiğin yarılmış falan filan dedim ne? Ondan sonra işte hani lastik idareten bir şey oldu şöyle hani e, buraya kadar, tam buraya kadar gelecek şekilde oldu. Daha sonra buraya kadar geldik. Lastik bir anda yarılmaz mı? Çat diye ses geliyor böyle pata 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 vuruyor lastiği şey, e, lastiği. Tam buradaydık işte arkadaşlar. Öyle kaldık, mecbur da gitmek zorundayız. Hani başka bir çaremiz yok. Hani mecbur gitmek zorundayız. Ondan sonra o halde ta akşam saat kaçta, yedide mi sekizde mi ne, o halde geldik hani.
Eziyet ya, vallahi eziyet ya. Az çok vurabildiğim parayla bir tane ikinci el lastik bakmaya başladım. Ee, Dominar iki yüz elli kullanıcısı bir tane abi vardı. Ee, bu şeyde çalışan, Ankara'da şey tarafında, Çankaya tarafında çalışan bir abim vardı. Onda lastikler varmış. Fabrikasyon lastiklerini sökmüş. Daha sonra yeni aldığı Dominar'la kaza yapmış. O fabrikasyon lastikleri de bize sağ olsun bin lira gibi hani çok ucuz bir rakama verdi. Hani bin liraya hiçbir şey yani. O şu an fabrikasyon lastikler benim eski lastiklerimden daha iyi yani. Çok çok daha iyi, aşırı iyi yani, yolu tutuyor bayağı. İşte arkadaşlar öyle ya. Bu soğuklarda artık motor sürmek zorlaştı. Hani kanala abone olursanız gerçekten beni desteklemiş olursunuz. Hani kanala abone oldukça hani ben motive oluyorum. Hani soğuk falan işlemiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim. Araya girer mi? Girer. O da aynen sola geçiyor, ben de geçiyorum. Havalimanına ikincisi. Alayım mı aynasını şunun? Ha bak bak yaptığına bak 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 piçe bak. Arkadaşlar öyle bir trafik videosu çekeyim dedim sizlere. Bak bak. Yaptığına bak şunun.
O da oraya çıkar. Karalar dereler yapa yapa gidiyoruz. Trafik rider. <laughs> Burada normalde motorcu yolu olması lazımdı da işte. Sıkıştık.
Uçak gibi gideriz şimdi. Ay, kıracağım aynen. Ne yapıyorsun? Telefonla konuşuyorsun lan. Kamera kaydı var burada. Gerizekalıya bak ya.